Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Kemal Hocanız. 7. sınıf sosyal bilgiler dersimizin 4. ünitesiyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz kil tabletlerden akıllı tabletlere. Bugün sizlerle yazının icadından bahsedeceğiz. Evet arkadaşlar, yazının icadı çok eskilere dayanıyor. Bir bakalım nasıl icat edilmiş, nelere yol açmış. Tabii insanlar yazı icat edilmeden önce de resim çizmek dışında yani resimlerle anlatmışlar. Özellikle mağara duvarlarına çizdikleri resimlerle anlatmışlar. Fakat bunun yanı sıra bilgi ve tecrübelerini sözlü iletişim yoluyla, yani konuşarak arkadaşlar karşılarındaki insanlara, diğer insanlara aktarmışlar. Tabii o zaman ilk insanların etrafı, çevresi, ulaşabilecekleri alan daha kısıtlı. Etrafındakilere sözlü bir şekilde anlatmaları kolay ama günümüzde tabii daha büyük alanlara biz hitap ettiğimiz için her şeyi sözlü olarak anlatamıyoruz. Günümüzde tabii bizim yazıya da ihtiyacımız var. Uzak yerlerdeki insanlara yazarak zaman zaman duygu, düşünce, bilgi, tecrübelerimizi aktarıyoruz. Tabii şöyle bir söz var bizim dilimizde, çok güzel bir söz. Söz uçar, yazı kalır. Yani sözler zaman zaman unutulabiliyor ama yazı kalıcıdır. Sözlü iletişim bilginin korunmasını, yaygınlaştırılmasını ve aktarılmasını her zaman mümkün hale getirmemiş. Ya söylenenler zaman zaman unutulabilmiş, atlanılabilmiş. Bu nedenle yazının icadı insanlık tarihi açısından en önemli gelişmelerden bir tanesi olarak biz bunu kabul ediyoruz. Hatta tarihin de başlangıcı olarak kabul ediyoruz. Yani yazının icadıyla tarihi devirlerin başladığını biz söylüyoruz. İnsanlar zaman içinde unutulmasını istemedikleri önemli bilgileri yazı altına alarak, yazarak korumuşlar. Hatta günümüze kadar birçok bilgi bu sayede yazılı bir şekilde saklanmış diyoruz. Evet, yazının icadından bahsedelim. Yazı tarihte ilk kez Mezopotamya'da kullanılıyor. Milattan önce 3200 yıllarında bir Mezopotamya uygarlığı olan Sümerler ilk kez yazıyı kullanıyorlar. Bunun dışında şunları söyleyebiliriz. Esasında bir ihtiyaç olarak ortaya çıkıyor. Yani Sümerli rahipler, bunların zikkuratları var. Geçmiş yıllardan hatırlıyor olmalısınız. Zikkuratlarına tabii farklı amaçlarla kullanıyorlar bu zikkuratları. Bir de tarım ürünlerini depoluyorlar buraya. Tabii aynı üründen birkaç kişi getirince hangi ürün kimindi karıştırıyorlar. Kimin hangi ürünü getirdiğini anlayabilmek adına bir sistem geliştiriyorlar. Bu sistem zaman içinde tabii işaretlerden oluşan bir sistem geliştiriyorlar. Bu sistem zaman içinde gelişerek, dönüşerek yazıya, çivi yazısına dönüşüyor.
Ve Sümerlerin kullandığı yazı tabletler üzerine, yani kil tabletler, çamurdan tabletler üzerine yazılıyor ve üç köşeli sivri uçlu kalemlerle yazılmış ve yazılar, karakterler, yazı karakterleri çiviye benzediği için de bu yazıya çivi yazısı adı verilmiş. Aşağıda da bir örneğini görüyorsunuz. Peki çivi yazısı icat edilmiş, yazı böyle kalmış mı? Hayır, zaman içinde dönüşmüş ve gelişmiş. Milattan önce 3000 yıllarında Mısırlılar, bakınız bu şekilde gördüğünüz gibi resimleri simgeleştirerek bizim hieroglif adını verdiğimiz bir yazı çeşidini kullanmışlar. Resim yazısı da diyoruz buna. Anlatmak istediklerini resim çizerek anlatmışlar ve fakat bu yazı 700'den fazla işaretten oluşuyormuş. Bu yazıyı da Mısırlılar papirüs adı verilen bir bitkiden elde ettikleri bir tür kağıt üzerine yazmışlar. Peki zaman ilerledikçe milattan önce 1000'li yıllara geldiğimizde günümüzde bizim kullandığımız yazı sistemlerinin oluşmasında çok büyük etkisi olan bir alfabe icat edilmiş. Fenikeliler arkadaşlar, Fenikelilerin bu günümüzdeki yazı sisteminde çok büyük etkileri var. Sümerlerin yazı sistemini geliştirerek sembollere dayanan, bakın burada görüyorsunuz yine aşağıda bir örneğini. Sembollere dayanan Fenike alfabesini oluşturuyorlar. Fenike alfabesi de zaman içinde gelişerek esasında Latin alfabesine, yani bugün bizim kullandığımız alfabeye dönüşmüş. Yani esasında burada uygarlıklar arasında bir etkileşim var. Mesela Sümerlerin yazı sistemini geliştirmeleri Sümerlerle Fenikeliler arasında bir etkileşim yaşandığını bize gösteriyor. Zaman içinde yine zaman ilerledikçe milattan önce 750 yılında Yunan uygarlığı Fenike alfabesine sesli harfleri, yani ünlü harfleri de eklemişler ve bugünkü yazı sisteminin temelini oluşturmuşlar. Yunanların geliştirdiği bu alfabeye Romalılar da daha sonra katkı yapmışlar. Sonra bu alfabe dediğim gibi bugünkü kullandığımız Latin alfabesine dönüşmüş. Yani bakınız birçok farklı uygarlık arasında kültürel etkileşim, kültürel alışveriş yaşanmış ki bugünkü yazı sistemleri, bugünkü kullandığımız alfabe oluşmuş. Peki yazı kullanılınca neler oldu? Yazının kullanılmasının sonuçları. Bir defa insan toplulukları arasındaki ilişkiler yaygınlaşmış. İnsanlar, farklı topluluklar, uzak yerlerdeki topluluklar birbirleriyle daha kolay iletişim kurabilmeye başlamışlar. Bilgiler toplanabilir, iletilebilir, saklanabilir hale gelmiş. Yani bilgilerin unutulması, kaybolması engellenmiş, bilgi geçmişten günümüze gelme imkanına kavuşmuş. Duyguların, bilgi ve kültür birikiminin aktarımı kolaylaşmış. Yani insanlar yaşadıkları duyguları, tecrübelerini, bilgilerini hem uzak yerlerdeki insanlara yazarak hem de kendilerinden sonra gelen nesillere aktarabilme imkanı bulmuşlar. Düşünce ve sanat ürünleri yayılmış, kitaplar basılmış. Bu kitaplar uzak yerlere gitmiş, farklı yerlerdeki insanlar arasında etkileşim yaşanmış.
Eğitim ve öğretim faaliyetleri kolaylaşmış. Yani düşünsenize yazının olmadığı bir eğitimi çok zor olabilirdi. Eğitim öğretime büyük katkısı var. Toplumsal düzeni sağlayan kurallar herkes tarafından öğrenilmiş. Yani kurallar yazılı hale getirilmiş. Ben bilmiyordum deme şansınız kalmamış. Çünkü yazıyor. Bu kuralları okuyup öğrenmek zorundasınız. Olaylar kayıt altına alınmış, unutulması önlenilmiş ve bu az önce söylemiştim. Yazının icadı tarihi devirler başlıyor. Tarihin biz Sümerlerle başladığını söyleyebiliriz. Çünkü yazıyı ilk defa onlar bulmuşlar ve kullanmışlar. Peki geçmişten günümüze insanlar bilgileri kaydetmek için neleri kullanmışlar? Yani yazıyı neyin üstüne yazmışlar? Öncelikle ilk yazıyı Sümerlerin kullandığını söylemiştik. Kil tabletler üzerine yazmışlar. Tarihte bilinen ilk kitaplar mesela kil tabletlerden. Kil hamurunun, yani bir çamurdan yapılmış bir hamurun üzerine çiviye benzeyen kamışlarla yazılar yazılmış. Sonra bunlar güneşte veya fırınlarda kurutulmuş. Kil tabletlerin tabi hazırlanması, kurutulması çok uzun süreler alıyor. Aynı zamanda da kuruduğu zaman ağırlaşıyor. Zor olduğu için tabi günümüze oranla eskiden eğitim öğretimin veya kültür sanat faaliyetlerinin daha zor şartlarda yapıldığını söyleyebiliriz. Bir diğer kayıt aracı, yani yazının üzerine yazıldığı bir başka materyal papirüsler. Eski Mısırlılar bunu icat etmişler yazı yazmak için. Nil Nehri kıyılarında yetişen papirüs bitkisini iğneye benzeyen bir aletle şeritler halinde soymuşlar. Sonra da bu şeritleri bir kalıpta dikey ve yatay olarak hasır örer gibi yapıştırmışlar. Kuruyan kalıpları da fil dişiyle parlatıp satmışlar, etraflarına yaymışlar. Tabi papirüsler katlandığında kırılıyormuş, taşımak zormuş, istiflenerek saklanabiliyormuş. Onun için yine kullanımı zor bir materyal olarak karşımıza çıkıyor. Tarihte kullanılan bir başka yazı yazma, üzerine kayıt yapılan bir başka araç parşömen. Anadolu'da kurulan Bergama, Batı Anadolu'daki Bergama uygarlığı tarafından icat edilmiş. Koyun ve keçi derilerinden yapmışlar. Bu derileri önce suda yumuşatmışlar. Kireç ve külle temizlemişler. Zımparalayıp inceltmişler bu derileri. Böylece papirüsten daha kullanışlı, katlanan, papirüsler katlanmıyordu, kırılıyordu söylemiştik. Katlanıp kitap haline getirilebilen parşömen kağıdını icat etmişler. Tabii bir de bugün günümüzde kullandığımız kağıt var. Kağıda da bir bakalım. Günümüzden yaklaşık 2000 yıl önce Çinliler tarafından ilk kez kağıt icat edilmiş. Daha sonra 8. yüzyılda, yani 700'lü yıllarda Müslümanlar Çinlilerden kağıt yapmayı öğrenmişler, kullanmışlar. Yine önceki yıllardan bildiğiniz bir Haç seferleri var 11. yüzyıldan itibaren. Avrupalılar da Müslümanlardan bu haç seferleri sırasında öğreniyorlar kağıt yapımını. Ve daha sonra Avrupa'da modern matbaanın icadıyla beraber Bu kağıdın kullanımı zaman içinde çoğalıyor. Ama tabii zaman içinde teknolojinin de gelişmesi, özellikle Avrupa'da 18. yüzyılda sanayi inkılabının da ortaya çıkmasıyla beraber günümüzde kullanılan kağıt teknolojisi de zaman içinde ortaya çıkmış diyoruz. Yazı demişken önemli bir olaydan da bahsetmek istiyorum sizlere. Tarihteki ilk yazılı antlaşma Kadeş Antlaşması. Arkadaşlar, tarihin ilk bilinen barış antlaşması, yazılı antlaşması diyoruz Kadeş Antlaşması'na. Bir savaş yapılıyor, Kadeş Savaşı. Kimle kim arasında? Hitit uygarlığıyla Mısır uygarlığı arasında yapılan savaştan sonra, tabii savaşın ardından bir antlaşma yapacak iki devlet. Yaptıkları, imzaladıkları ilk antlaşma Kadeş Antlaşması'dır. Burada da bu Kadeş Antlaşması'nı görselini görüyoruz. 1906 yılında Çorum'da Boğazköy'de yapılan kazılarda bulunmuş. Akat diliyle yazılmış. Günümüzde Birleşmiş Milletler binasında bir kopyası da büyük bir şekilde asılıymış. Tarihin ilk yazılı antlaşması olduğu için çok önemli. Bir de yine yazı demişken kitaplara değinmemek olmaz. Ninova Kütüphanesi, tarihteki ilk kütüphane. Mezopotamya'da yine kurulan bir kütüphane. Mezopotamya'da kurulan uygarlıklardan biri olan Asurlar tarafından inşa edilmiş tarihin ilk kütüphanesi. Bir saray kütüphanesi olarak düşünelim. Kralın kütüphanesi Asurbanipal tarafından oluşturulmuş. 20 binden fazla kil tabletten oluşan kitap bulunuyormuş içinde diyoruz. Tarihin ilk kütüphanesi Ninova Kütüphanesi. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Kafa serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.